Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün biz Ertuğrul'la güzel bir oyun oynayacağız.
Koy koy dedi.
Arkadaşlar ben burada bir parkur kurdum. Ertuğrul bu parkuru geçebilecek mi? Ben de merak ediyorum. Başlayalım mı Ertuğrul? Geç bakalım. Biliyorsun değil mi? Önce takla atacaksın. Kasaların üzerinden geçip şişelerin etrafını dönüp kule yapacaksın. Başlayalım mı? Toplamda altmış saniye yani bir dakikan var. Başlayalım mı? Başlatıyorum süreni.
Sana başlatayım mı?
Başla. Hadi hadi çabuk. Çabuk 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 çabuk. Kas, çık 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 in. Kasanın üzerinden in. İn. Süren geçiyor. Çık. Şişenin etrafından dön. Bak buradaki şişenin etrafından dön. Diğerinden. Diğerine git. Diğer şişeye. Diğer şişe. Hayır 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 hayır. Evet. Evet oradan. Tekrar bu şişeden. Tekrar gel. Bak bu şişe. Hadi. Kırmızıların üzerine zıpla. Hadi hadi kuleni yapacaksın. Çabuk. Koş hadi topları getir. Koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Koş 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 hadi. Kuleyi yap.
Be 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 be.
Topları üzerine düzle. Hadi hadi yap bakalım. Hadi hadi. Geç bak o. Evet biraz daha git. Tamam. Kırmızının üzerine gel. Kuleleri yıkacaksın. Kuleleri yıkacaksın. Ertuğrul. Ertuğrul süren çok az kaldı. Bir tanesini yıktın. Ama sen çok beri geliyorsun. Biraz arkadan at. Hayır arkaya git. Ha oradan at. At at at. Hadi hadi. Ertuğrul süren bitiyor. Yeah.
Ay.
Kazandın. Mutlu musun?
Mutluyum.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Çok mu mutlusun kazandığın için?
Çok, çok mutluyum.
Sevinç gösterisi yapıyor Ertuğrul. <laughs>
Sevinç gösterisi yapayım yatarak.
Sevinç gösterisi mi yapıyorsun yatarak? Hadi bir tane daha kule yap, yine yıkalım. Hadi bakalım, kazandın parkur yarışını.
Haydi.
Hadi kule yap bakalım. Bak aha burada bir tane kartonun biri burada. Hadi yap bakalım.
Dur. Önce şunu yapalım.
Öyle mi yapacaksın? Yap bakalım.
Hadi bakalım. Olmaz, onu o şekilde koyamazsın.
Bir şey bulmuştum.
Yan yana koy.
Oradan da şöyle koymuştum.
<laughs> Hadi bak yine beraber yapalım. Sen bu kez biraz daha ileriden atmaya çalışacaksın, tamam mı?
Ama ıslanmaz.
Değme bir dakika, değme, düşürme.
Ama ıslanmaz.
Hadi bakalım. Topları al. Topları al. Hayır, onunla oynama. Hadi bakalım. Hadi Ertuğrul, yıkabilecek misin?
Ama gözlüğüm.
Tamam, düzlendi ama Ertuğrul. Ertuğrul yıkmaya çalış. Hadi hadi. Hadi Ertuğrul.
Bütün top.
Hadi çabuk çabuk. Acele et lütfen. Hadi bakalım, yıkabilecek misin? Başla hadi. Başla. Başla oğlum. Biraz daha arkaya git. Arkaya git. Arkaya git. Yeee, yıkıldı hepsi.
Ya. Ye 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 ye. Sevineyim.
Seviniyor musun?
Sevineyim.
Her sevinmeye sen yere mi yatacaksın böyle?
<laughs> Şişe de yıkıldı.
Şişe de mi yıkıldı?
<laughs> Nerede ne ne yapın?
Parkurunu beğendin mi? Parkurunu beğendin mi?
Beğendim.
Eğlenceli miydi?
Hı hı.
Hadi o zaman arkadaşlarına bir bay bay yapalım.
Bye bye.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone, abone, aboneyi unutmayın. Aboneyi unutmayın. Aboneyi unutmayın. Aboneyi unutmayın. Ben